Ay bir dakika, önce bir tipimi düzelteyim kanka. <laughs>
Arasam mı bu gece?
Bir şey diyeceğim de.
Bir şey. Tamamdır yazdı, tamam yazdı.
<laughs> T M.
T M B B. Şimdi şu anın bir sıfır beşini alayım. Ayıp olmasın. Çok tatlı çıktı galiba.
Of çıkarttık.
Arasam mı bu gece? Ah ellerim kırılaydı.
Deniyorum. Ay pipeti ay pipeti ters. Ay pipeti ters. Kanka beni sık.
<laughs> Beni çekeceğim şimdi.
Kanka bunu biliyor muydun?
Bilerek mi yaptım bunu?
Ay pipeti ters.
Hala damla.
Kanka bunu biliyor muydun?
Neyi biliyorum?
Pipeti ters. Ay pipeti ters tak.
Döktü ya.
Kanka anlamadın mı? Ay boşuna dökmüş olamam.
Anlamadım. Anlamadım.
<laughs> Pipet of abi hiçbir işe yaramadı.
Bilerek mi yaptın bunu?
Evet kanka pipeti ters tak, bilmiyor musun onu? <laughs> Kanka hani böyle içiyorlar, ay pipeti ters takmışım deyip çek.
Lan ajandama da gelmiş ya.
Kanka benim üstüm var.
El mübarek ajandama gelmiş.
Ya kanka ak- izleteceğim sana o akımı.
Hele şurayı bir sileceğim şimdi. Çıldıracağım.
Sileceğim bekle. Of kanka. Dur ben halledeceğim.
Sen ama bir şey halletme. Ben halledeceğim.
Kanka bak. <laughs> Ben de olaylar pek böyle ilerlemedi. Bak.
Burada ne oluyor?
Kanka bilerek böyle ya, yapıyor. Şimdi yapmayacağım ama <laughs> bilerek öyle yapıyor.
Yapma.
Ters takmışım deyip tersini çeviriyor. Yani ters taktığım için yukarı doğru geliyor.
Hmm. Şu kitabını çek.
Kanka bunu açıkladığım için şu an tüm şey gitti yani.
Evet, tüm her şey gitti. Tam olarak. Tadı da çok güzelmiş.
Şunu çekmek için buluşmayı bekliyorum. Bilerek öyle reelsleri sana atmadım ki anlama diye.
Evet anlamadım. Bunu çöpe dök.
Ama hiç keşfetine düşmedim ya.
Bunu çöpe döksem sonra silsem.
Git dök. Benim elim yine battı. <laughs> Berra hissettin mi de getirdin ıslak mendil?
Bir şey söyleyeyim, ben asla taşımam yanımda biliyor musun?
<laughs> Kanka ben bir süre buna güleceğim.
Senin şakan açık seni. Ya tertemiz artık.
Teşekkür ederim anne.
Bir şey değil yavrum. Bir şey değil. Kim mesaj attı?
Saliha. Arkadaşlar stalk'u hiç beceremeyen insanlarla arkadaş olmuşum. Rezilsiniz.
Sen ama sonra gelir kanka.
Kanka rezilsiniz. Bak hiç benle
Abi çarpıldık mı?
benle yeni arkadaş olduğun o kadar belli ki hiç stalk bilmiyorsun.
Abi. Ne yapıyorsun? Bunu YouTube'a koymayacaksın değil mi?
Stalk hiç yapmayı bilmiyorsun. Yok koymam.
Ula hamsiyi tutun. Size durun.
Belki sansürleyip koyarım.
Kanka.
Sen hiç balık köpeği gördün mü?
Numaramı nereden? Ha.
Sen hiç balık köpeği gördün mü?
Of arkadaşlar ya. Bunlar hiç stalk bilmiyor.
Kanka arkadaşı arabada tamam mı?
Bu arada ışık gerçekten güzelmiş.
Böyle söylüyorum böyle yapıyor. Aa öyle mi? Gerizekalı. Ailesiyle beraber ben söylüyorum diyor ki.
<laughs> Şansa bak ya.
Lan düşecek şimdi tableti.
Böyle tutacağım. Öyle yaz kanka.
Ya ben Şevval için bakmıştım.
Ben bir arkadaş için bakmıştım ya. Berra şunu böyle tutar mısın? Rezilsiniz ya. Berra bak hiç benim gibi stalk yapmayı beceremiyorlar değil mi?
Hiç.
Arkadaşım diyor ki bana selam bile vermemiş. Bana selam.
Kim ne diyor? Bir dakika ne? Kim yazmış?
Kanka selamünaleyküm yazmış başına. Arkadaşım diyor ki bana selam bile verme.
Salih benim YouTube'daki arkadaşlarıma anlatır mısın olayı?
Hayır kanka anlatamam.
Ya kanka isim isim hiçbir şey verme.
Bakın ne oldu buram ya.
Kanka şöyle tutar mısın bir?
Tutuyorum.
Kanka anlatmayayım ya.
Tamam anlatma. Ama şimdi merak edecekler.
Ama şu an benim burada yattıklarımı falan koymayacaksın değil mi?
Koyacağım.
Kanka atmadan bana sor lütfen.
Ve ben yoktum ve
Tamam tamam.
Ben, ben korkuyorum.
bensiz mi çektiniz? Bensiz mi çektiniz?
Çok saçma
Yo şu ankini diyor.
Yazıklar olsun.
Şu ankini diyor.
saçma şeyler oluyor şu an.
Bir şey çekmedik sen yokken.
Şu an gerçekten telefonu fırlatmak istiyorum. Arkadaşlar.
Ben olsam ben de fırlatmak isterdim.
Engelleyeceğim gerçekten. Engellemeyi düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ya, kanka.
Anlayamazdım. Hayır ağlama.
Buramı kanattım.
Arkadaşım diyor ki bekle eve geçeyim arayacağım.
Aramızda dağlar bir ihtimalle.
Şu an konuşamıyorum. Geçiyorum eve on beş dakika.
Konuşamıyorum Şevval.
Şey aile ortamındayım. <laughs>
Konuşamıyorum.
Abi.
Ben utandım.
Arkadaşım bana selam bile vermemiş yazmasını çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim Salih, sen iğne takıyor musun canına?
Hayır kanka. Belli değil mi bir dakika.
Elim ağrıdı lan.
Abi çok güzel çekiyor kızlar ama.
Ver ben tutayım biraz, ver.
Ben bu özelliği bilmiyordum iPad'de, bana öğrettiler.
Kara cahil.
Fotoğrafımızı çekeceğim. Böyle çok yansıyor da neyse.
Elimin gariplik Spiderman gibi duruyorum.
Bari şuradan tutalım kanka, elini çek.
Ben oturmak istiyorum.
Elini çek.
Sinirlendim şu an.
Of ya. Size stalk yapmayı öğreteceğim abi. Bu ne kadar belli edilmiş bir stalk yani. Ben karda yürür izimi belli etmem.
Oğlum dört dakikadır çekiyor musun? Lütfen durdurur musun?
Evet.
Biraz özel bir şey yapmak istiyorum.
Tamam peki.
Başakşehir'e gelirsek ne yapacağını söyle.
Mangal yapacağım.
Mangal yapacağız ama
Şamlar'da. Şamlar'dayız.
Orman yakmayalım.
Mangal yapacaklarmış.
Orman yakmayalım.
Geliyoruz abi.
Mangal.
Başakşehir'e geleceğinize söz verin abi. Herkese Başakşehir'i sevdireceğim.
Yarın geliyorum kanka. Hennessy, O C B, Selavi, İtali, Forma like Inzaghi.
Tamam söz geleceğiz ama mangal yapacaksınız.
Sen de veriyorsun.
Tamam mangal.
Sen de ver söz.
Manga olursa gelebilirim.
Gelebilirim diye söz vereceksin.
Gelirim.
Gelecek. Geliyorsunuz abi, tamam.
Geleceğim.
Allah izin verirse.
Tamam. Bugün o kadar Başakşehir'i zorbaladılar ki kanka.
Ben diyor ki keşke yarın da Evet.
Böyle bir tane çekip.
Bak yine küçülüyor. Slide'a çıkmasın. Slide'a.
Ablamın üzgün fotoğrafını arıyorum da.
Ablası biliyorum.
Abi ben özür dilerim. Çok şey yapamıyorum size ama gerçekten çok rezil olduk da. Gerçekten rezil olduk.
Abi mesela baksana, ablam Berra'ya benden daha çok benziyor.
Yani ben bir on yıl falan rezil olmasam iyi.
Saliha.
Ha?
Ablam Berra'ya benden daha çok benziyor.
Oha evet.
Bunu ablama söyle. Oha evet. Bak mesela.
Evet var.
Mesela bize kardeş demezsin.
Eski usule geldi. Evet bu arada hiç böyle. O tam böyle bir kara kaşım bir kara gözüm değer dünya malına.
Ama size
Sen de gel gel sarışınım gel.
gel
Gel sana aşığım.
Ben o türküyü çok severim. Beni abimle de çok benzetiyorlar ama ben abimle gram
Ay Cem şey mi?
Bir kara
benzemiyorum.
Benim babam,
Kurtlar Vadisi.
Sence abimle benziyor mu?
babamların söylediği bir video vardı. Ha? Ya gözler var.
Bana ay gözlerimiz mi benziyor?
Gözler her şeyi anlatıyor. Ama renkli değil mi gözler? O zaman hayır.
Bayağı. Beni abinle e, bir arkadaşım demişti ki size nasıl farklı cinsiyettesiniz anlamıyorum. O kadar benziyorsun.
Ya yüz hatlarımız böyle hani yüz şeklimiz.
Yani o da kardeşiz.
Anladım.
Şeker döner daha.
Göreceğiz.
Hayır, şeker döner falan değil. Burası daha güzel. Oraya biz münirasafı falafel, biz falafel yemeye gittiğimizde münirasafı alıyoruz.
Bakacağız. Bakacağız, göreceğiz, yiyeceğiz arkadaşlar. Bir şey demiyorum yani.
Hatay, Hatay usulü değil burası.
Ne?
Hatay usulü değil yani.
Ne demek? Sen deniyoruz.
Ama güzel. Şey varsa buraya gelin artık.
Manipüle et beni.
Ne?
Manipüle et diyorum Berra diyerek. Yesene. Ama o gün öyle bir ciddiyetle dedin ki neyse kim kimi yiyor.
Arkadaşlar
Kim kimi yerse.
ego tatmin edecek. Ed, ede, ego tatmin edecek güya.
Evet. Edildi bile.
Bazı bedeller ödendi. <laughs>
<laughs> Şey var bir tane bedel ödendi.
Şey, ödendi. Neydi para?
Devam neydi?
Yok.
Ee,
Para kazanıldı.
Hayır hayır. Aa, arkadaşlarım yaptı beni.
bakacağım. Bakamıyorum, internetim yok.
Bedel ödendi.
Benim telefonumu veriyor.
Ya biliyorum. Başladı o.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
<laughs> Başka bir şey neyse. Bedel ödeyeceksin kanka.
Neyin bedeli kanka?
Kanka bedeli ödeyeceksin.
Neyin bedeli kanka?